Herkese merhabalar. Bugün Chaser kamera nasıl kurulur onu anlatacağım şimdi size. İlk adım, Steam açıyorsunuz. Assetto Corsa'ya sağ tık atıp yerel dosyaları göz at diyoruz. Açıyoruz. Buradan hemen buraya geliyoruz. Kirby Cam. Yani elinizde bir dosya olması lazım. Kamera dosyası. Ben üç tane paylaştım şu anda. Shaky Cam, Dynacam ve Kirby Cam. Buradan extension direkt buraya alıp sürüklüyorsunuz. Kurulduğundan emin olmak için extension içerisine geliyoruz. Lua dosyası var, onun içine giriyoruz. Buradan Chaser kameraya geliyoruz. Ve burada attığımız dosyanın ismi gelir. Eğer silmek isterseniz şayet buradan sileceksiniz. Evet, kapattık burayla, işimiz kalmadı. İkinci adım, Content Manager'ı açıyoruz. Buradan ayarlar ve ayarlara geldik. Assetto Corsa, Chase kamera. Buradan kameranızın uzaklığını ayarlarsınız. Ama oyuna girince yapalım onu. First kamera birinci kamera. Second da ikinci kameranız. Şimdi ondan öncesini yapmanız gereken en önemli ayar bu. Custom Shader Packs'e geliyorsunuz, ayarlardan geliyor. Buradan yukarıdan dördüncü Chaser kameraya gelip buradan extension'dan script'e, script'e aktif etmeniz lazım. Yani tıklayıp buradan kameranızın ismini seçmeniz lazım. Bu script'tir. Kamerayı çalıştıran dosya. Buna tıkladıktan sonra oyundaki kamera mesafenizi ayarladıktan sonra güzelce kullanabilirsiniz. İyi günler.